Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merhabalar. Bugünkü dersimizde meddi munfasılı ele alacağız. Öncelikle med kaidelerini bilmemiz için yardımcı iki tane temel unsurumuz vardı. Bunlardan biri harfi meddi. Tekrar edelim. Vav, ya, elif. Bunlar sakin. Makabli kendilerine uygun harekeli olduğu zaman harfi med oluyorlardı. İkinci temel unsurumuz, yardımcı temel unsurumuz sebebi med. Bu da iki kısma ayrılıyor. Bir hemze, diğeri ise sükün. Hemzeden hemze-i kat'i olduğunu ifade etmiştik. Bir de sükün vardı. Bu da kendi arasında lazimi sükün, arizi sükün diye kısımlanıyordu. Şimdi meddi munfasılı ele alalım. Fer'i metler neydi? Asli met üzerine uzatmayı gerektiren bir sebep varsa ya hemze ya da sükün, dolayısıyla fer'i met oluyordu. Fer'i medi genel bir küme olarak değerlendirmiştik. Altında meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız ve meddiliğini barındırıyor. Eğer harfi met var, harfi metten sonra hemze gelmiş ve harfi met de hemze bir kelimede ise meddi muttasıl olduğunu ifade etmiştik. Eğer harfi metten sonra hemze yok, sükün de yoksa meddi tabii, meddi asliydi. Bunu önceki derslerimizde ifade etmiştik, hatırlayalım. Şimdi ise harfi met var. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelmiş ve ikisi farklı kelimede olursa meddi munfasıl olur. Bunu da görelim. Meddi munfasıl, munfasıl kelimesi ayrı olan, ayrılmış demektir. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelir ve ikisi farklı kelimelerde bulunursa meddi munfasıl olur. Yine burada da 3 tane kayda var. Harfi met var. Harfi metten sonrasına bakıyoruz. Sebebi metten hemze gelmiş mi? Evet, gelmiş. Bir üçüncü kaydemiz ikisi birbirlerinden farklı kelimelerde olacak. Örneğin ya kelimesi, burada elif harfi, harfi met, makabli fetalı. Sonrasında gelen kelime eyyuha ise başında hemze var. Hemze-i kat'i ve farklı kelimede. Dolayısıyla meddi munfasıl gerçekleşmiş oldu. Yine inni ehafu kelimesinde bakıyoruz. Ya var harfi metten, makabli kesralı. Yine hemze gelmiş. İnni bir, ehafu başka bir kelime. Yine tübü ilallahi. Burada vav var harfi metten, makabli dammeli. Sonra hemze gelmiş. Tübü başka bir kelime, ila başka bir harf, harfi cer.
Farklı kelimelerde bulunduğu için burada meddi munfasıl ortaya çıkmış oluyor. Meddi munfasıl uzatılma hükmü caizdir. Kıraat imamları asli metten, tabii metten daha fazla çekilip çekilmeyeceği hususunda ihtilaf etmişlerdir. Muhtelefun fi. Yani bazı kıraat imamları bunu bir elif miktarı, bazıları 2 elif, bazıları 3 elif, bazıları 4 elif, bazıları da 5 elif miktarı uzatmışlardır. Burada imamların rumuzlarını verdim. Konu uzamasın diye isimlerini söylemeden geçiyorum. Meddi munfasılın, burası yanlışlık olmuş, munfasıl olacak. Meddi munfasılın hemzesi genelde dik hemzeyle yazılır. Meddi muttasılda ise kırık hemzeydi. İstisnası olan kelimeler vardır. Habik edat, ula bir edat. Bakın burada vav'ın üstüne kırık hemzeyle yazılmış. İstisna olan bir kelime. Ama genelde meddi munfasılda hemzeler dik şekilde yazılıyor. Meddi muttasılda ise kırık şekilde yazılıyor. Bunu ifade edelim. Kolaylıkla fark edilsin diye şu işaret konulur. Şuraya yazayım, belki kameradan gözükmeyebilir. Şu. Şöyle uzatma işareti. Tabi bu bir önceki dersimizde de ifade etmiştik. Sadece meddi munfasıla ya da meddi muttasıla has değil, meddi lazım için de geçerli. Yani 3 tecvid kaidesi içinde bu işaret konuluyor kolaylık olsun diye. Meddi munfasıl tahkikte 4 elif, tedvirde yani orta okuyuşta 2 ya da 3 elif miktarı, hadır usulünde ise 1 elif miktarı uzatılır, çekilir. Bir elif miktarı nedir peki arkadaşlar? Bir saniye kadar uzatmak ya da bir parmağımızı yukarı kaldırıp aşağı indirinceye kadar bir miktar ya da bir elif kelimesini söyleyinceye kadar geçen zamandır. Şimdi okuyalım. Tahkik yani yavaş okuyuşu okuyalım. Haulâi. Şimdi burada haulâi kelimesinin ikincisinde ise meddi muttasıl var. Yani harfi medden elif var ve hemze bir kelime. Ula bir kelime, ha farklı bir edat. Tahkikte ikisi de 4. Haulâi. Tedvirde meddi muttasıl 3, meddi munfasıl 2 ya da 3. İkisinden birini de tercih edebiliriz. Yine aynı okuyalım. Haulâi gibi. Hadır usulünde ise meddi muttasıl 2. Çünkü burada muttefakun aleyh vardı. Bütün kıraat imamları en az asli med üzerine bir elif miktarı ilave etmişler. Ama med munfasılda bir elif miktarı. Haulâi Örneğinde olduğu gibi. Meddi munfasıl olan bazı yerlerde harfi met mukadder olur. Müfret, müzekker, gayip zamirinden sonra hemze geldiğinde meydana gelir. Diğer ismi sıla-i kübra olan bu kaide meddi munfasıl olarak değerlendirilir. Biz meddi tabi'den bahsederken med sıladan bahsettik. Sıla-i suğra, yani zamir var. Zamirden sonra hemze yoksa med sıla, yani meddi tabi'i hükmünde değerlendirilen bir hüküm ortaya çıkıyordu. Ama zamirden sonra hemze geliyorsa o zaman bu zamiri aynı şekilde uzatıyoruz. Ennemâ lehu ehlede. Yavaş okuyuşta, tahkikte, ortada. Ennemâ lehu ehlede tedvirde. Bir de hadır okuyuşunda ise bir elif miktarı uzatıyoruz. Ennemâ lehu ehlede. Bir başka örnek. İnne hâzihi ummetukum gibi. Zamirin uzatılarak okunması için kendinden önceki harfin harekesi olması gerekiyor. Lehu, bihi gibi. İlerleyen derslerde zaten zamire has bir başlık atıp orada zamiri tekrardan ele alacağız. Kendinden önceki harf sakin olursa zamir uzatılmaz. İleyhi, fihi, minhu. Uzatılan zamir dışında durulduğu zaman meddi tabii üzerine durulur. Zamirde ise iskan yapılarak vakıf yapılır. Örnek olarak okuyalım. Hâzihi imana kelimelerinde mesela hâzih diye dururuz. Durduğumuzda buradaki zamiri sükun yapıyoruz. Bu şekilde duruyoruz. Ama mesela inni kelimesi zamir dışında burası uzatıyor. İnni ahafu meddi munfasıl var. İnni deriz, meddi tabi yaparak dururuz. Özetleyelim. Harfi medden sonra sebebi medden hemze gelir ve ikisi farklı kelimelerde bulunursa meddi muttasıl olur. Ya eyyühe. Burada ya bir kelimede, eyyühe bir kelimededir. Meddi munfasılın uzatılma hükmü caizdir. Tabi medden daha fazla uzatılıp uzatılmaması hususunda ihtilaf edilmiştir. Zamirden sonra hemze geldiği zaman da meddi munfasıl olur. Sıla-i kübra. Enne lehu ehlede kelimesinde olduğu gibi. Yavaş okumada 4 elif miktarı, orta okuyuşta 2 ya da 3 elif miktarı, hızlı okuyuşta ise 1 elif miktarı uzatılır. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.